Dünkü maçı ben öfkeyle seyrettim. Hocaya, Fenerbahçe teknik direktörüne çok öfkelendim. Özellikle ikinci yarıda.
Hı hı.
Yani e, ilk yarıdaki oyun Atan'ın dediği gibi e, top bir o kalede, bu kalede hızlı oynanıyor. Kimse yere yatmıyor. İşte vakit geçirmeye çalışmıyor. E, pozisyonlar e, geliyor üst üste. Fenerbahçe'nin kaçan pozisyonları var. İlk yarı iki iki bitti ama altı iki de bitebilirdi yani.
Hı hı.
E, o noktada ama e, ikinci yarıda Fenerbahçe öne geçtikten sonra nasıl bir gen varsa Jose Mourinho'da e, bu takımı yüreksiz, vazgeçmiş, tırnak içinde korkak hale getirdi. Bakın e, böyle bir maçta Fenerbahçe Teknik Direktörü'nün beşliğe dönmesi, sonra Yusuf'u da alarak altılıya dönmesi ben kabul etmiyorum. Topu ra- tamamen e, rakibe bırakması. altmış ikiye otuz sekiz biliyor musun? İkinci yarı toplu oynama oranı. Konyaspor lehine. Ve bunu daha önce de yaptı. Samsun maçında yaptı berabere. Göztepe maçında yaptı berabere. Kasımpaşa maçında yaptı, atamadılar. İkinci yarıyı tamamen ra- rakibe teslim etti. Ve e, işte doksan artıda doğru düzgün vursa, kontrol etmeden gelişine vursa Konyalı oyuncu üç üç bitecek maç.